Anadolu'nun dört bir yanındaki hayatlar,
Dur bir saniye ya, üfle üfle.
birbirinden ilginç hikayeler
Burada iş yapmayınca azar işitiyoruz, belli oldu.
ve keşfedilmemiş güzellikler benim bu yolculuğa çıkmamdaki en büyük sebebim oldu. Tam da burada tezek yapıyoruz. Bak nasıl yakaladı.
Şimşek abi, bas abi. Aç ağzını. Ben bal yememişim ya. Kalkıyor kalkıyor.
Hemen kızıyor. Hemen kızıyor hiç. Oo.
Oo. Bir bir bir.
Burada annen, dur panik yapma.
Koş Kıvanç abi koş.
TRT. Özü sözü insan.